Gerçekten. Yani doğadan daha güzel bir şey yok ya herhalde.
14 günlük karantinayı kiminle geçirmek isterdin? Seninle geçiririm bu arada. Dedim geçiririm. Geçiririm. İlayda. Ben başka görmek istemiyorum İlayda'dan sonra. İlayda için
Ses çok mu? Bana çok geliyor. Ay çok şükür size de çok geliyor ya. Bazen öyle oluyor. <laughs> Yayında ses size az geliyor, bana çok geliyor. Sonra sizin yüzünüzden arttırmak zorunda kalıyorum. Sonra yayın boyunca beynim patlıyor ya. Gerçekten benim şu ayarlarımı birinin yapması gerekiyor. Ben mahvoluyorum bazen. Harap oluyorum buralarda.
kurşun yerim, adam öldürürüm, gasp yaparım, hırsızlık yaparım, hapse girerim.
Just one more bite.
Ay evet ya. Maalesef.
Whoops.
Maalesef. Ha.
Ha geliyoruz geliyoruz ha. Aha çek. Çekiyorum çekiyorum. Bak. Bak hareket.
<gasps> Ay. Aa, ne oluyor be? Ay. <laughs> Oha, bu çok eğlenceliymiş yalnız. Çok iyi.
Kırıldığında insanlarla arana mesafe koyman gerekir chat. Hissediyorlarsa yanına geleceklerdir. Gelmiyorlarsa doğru mesafeyi zaten buldunuz demektir. Yani demek istediğim şu ki chatim.
<laughs>
Eğer insanlara kırıldıysanız, sevdiklerinize kırıldıysanız aranıza mesafe koyun. Eğer onlar sizin kırıldığınızı hissediyorlarsa zaten o mesafeyi kapatacaklardır. Ama bunun için hiçbir şey yapmıyorlarsa doğru mesafeyi koymuşsunuz demektir.
Bob bir hoş geldin. Ne oluyor ya?
Valorant mı?
Tamam, design. SG, SG, ne? SC, SC, SC.
Ne?
SG.
SG mi?
S, G, S, G, S, G, S. Biraz tekrarlayınca oraya sarıyor.
Melih Aktaş.
Melih Aktaş, Aktaş ne?
Hayır hayır hayır.
Aktaş, Aktaş, Aktaş.
Hayır.
Abi kamerayı ayarın iyi mi şu an? Biraz daha yukarı falan kaldıralım mı?
Ya dikleştirebilirsin biraz daha kamerayı. Yok, yayın kamerası değil abi oraya. <laughs> Oyunun kamerası abi.
Sikerim bak. Oza oyunun kamerası değil. Allah Allah. Nereden kaldıracağım oyunun kamerasını?
Ayarlara.
Ulan babama bir şey anlatırken gibi hissediyorum kendimi ya. Bu nasıl?
Yemin ederim ben de öyle hissettim ya.
Kapatırım yayını ha vallahi.
<laughs> Oyun ayarlarına gir.
Geri girdim.
Merhabalar amına koyayım, müşteri yollamış. Abi baksana mükemmel demiş.
Ay.
Senin ananı sikeyim.
Ya.
Senin ananı sikeyim, ananı sikeyim senin. Ne kadar salaksın ya, ne kadar aptalsın abi sen cidden. Ya. Abi ne kadar aptalsınız ya.
Her an beni görebilirsiniz.
Kalkana geçecek. Hadi.
Çok az kaldı.
Hadi bakalım. Nerede olsa tanırım.
Seninle böyle arada
Aa gidiyorum gidiyorum. Ananı sikeyim çıkıyor.
Ünlüymüş resmen.
Çok iyi oynamışsın lan.
Oğlum helal olsun lan Çağrı.
Oğlum çok iyi ya.
Gidiyorum oradayım işte oyun ben. Dur izleyemeyenler için şöyle yapayım da. İzleyemeyenler daha ne?
Ben de çok istiyorum Kim Milyoner Olmak İster'e falan katılmak da. Sıfırla ayrı büyük.
Ama artık senin için gerek yok.
İnsanları mutlu etmek. İşte o güzel kız fotoğrafını beni de dahil edecekti. Valla. Hadi. <laughs> Öyle güzel konuşuyorlardı ki yanlarına oturasım gelmişti. Valla.
Aa ne kadar iyi ya.
Abi yapabildiğin en çirkin gülüşü yap.
Yaparız.
Eyvallah. Tam mucizelere inanmıyordum ki karşıma siz çıktınız. Çok sağ olun.
Abi gel boks maçı.
Bayılan kaybeder. İyiymiş.
Put your head on.
Aa.
Görme çok hayvansever benziyorsunuz.
Tabii canım ya. Evet.
Tanışsak mı?
O olur.
Başka neler yapıyorsunuz?
Ya ben aslında içerik üreticisiyim. TikTok videoları çekiyorum. Lan!
Ya o zaman kapat, ben sana şekip diyorum.
Tamam ben de sana diyorum ki bu şekilde konuşursan ben seninle konuşmuyorum.
Çok
Benim de bundan sonra tavrım bu olacak ya. Ben de böyle diyeceğim bundan sonra benim kalbimi kıranlara. Çok da diyeceğim. Kendimi sessize alıp. Çok da RTÜK.
I think the
Lily, I'm coming for your man.
All right. Yeah. Anyways.
Yeah.
Oha abi öyle demek de çok ayıp. Görmüştüm bunu da.
Öykü. Yapma öyle. Yap Öykü ya. Anasını siktir onu, tamam mı? Anasını sik ama.
Biz bu kolaya para veriyoruz. Para oruz.
<laughs> Şimdi bir de yeni bir tane çıkmış. Gördünüz mü onu? Böyle burunları falan büyüyor. Böyle gözleri falan yamuluyor. Yo mu? Yeni miyim? Nasıl bilmiyorsunuz? Yeni miyim? Mağara mı? Yeni.
Aa, kayıp. İsmi Sütlaç. İsmine tepki veriyor. 9 aylık erkek 4 kilo demiş. Sütlaç. Sütlaç.
Ya oğlum siktir git ya.
İnsan Müslüman. Hoş, hoş, hoş.
Bu ne ya?
Gel lan buraya. Gel lan.
Nasıl kaçıyor?
Bizde para masaya konur kardeşler. Herkes ihtiyacı kadarını alır.
İyi misin? Ha? İyi misin? Reklama gidelim istiyorsan.
Ya bu nasıl bir program ya?
Reklama git, reklama git. Ya niye gidiyor ya? Ölüyor adam, öldü be.
Öldü.
Git reklama.
Benim anneannem çocuk gelişimci hayatım. Yani senden daha çok biliyordur.
Sizi geliştirememiş o
Clothes smelling like trees, digging my
Cami yaptırır mısın?
Abo.
Yaptırdın, inşaatı bitti. Ne koydun adını?
Adını mı abi? Atiba Açılsın cami yapardım abi ben.
Arkadaşlar Dijan.
Ne cami?
Cami yapardım abi ben.
Arkadaşlar Dijan AVM girişinde ıslak mendil takıyor maskesi olmadığı için. <laughs> Rezilliğe gelin.
Oha ya çok yaratıcı. Ama işe yaramaz.
Lan bir
Arkadan çıkan ses daha da sinir bozucu.
Bir de bu ikincisi geldi ya. Bir de bu geldi moruk ya. Bunu nereden buldun lan?
Kardeş.
Ne kardeş moruk, böyle kardeş mi olur baksana.
<laughs> Moruk.
Arkamda görmüş olduğunuz kadınla evlenmeyi kabul ederseniz tam olarak 128 milyon dolar kazanacaksınız. Görmüş olduğunuz kadın Hong Konglu bir milyarderin kızı.
Kabul ediyorum.
Kendisi ise sadece kadınlardan hoşlanıyor ve bu durum babasının nedense hoşuna gitmiyor. Kızını etkileyebilecek olan ilk erkeğe 128 milyon dolar hediye edeceğini söylüyor. Kız ise şu ana kadar tam olarak 20 bin erkeği reddetti.
Evet chat. Sesi kapatmadım değil mi? Ay ne oluyor be? Aa! Helal.
Aga.
RP biraz RP olmuş ama helal. Ay niye kapattım ben?
Gözlerini kapat aga.
Tamam aga.
Ne görüyorsun aga?
Hiçbir şey aga.
İşte benim hayatımda sen söyle aga.
Efecan.
Aga.
Oğlum sen gideceksin mi yarın okula? Git oğlum, tamam mı? Aferin, okulunu aksatma. Tarık, Serhat. Tarık sen kaçıncı sınıfsın oğlum?
Ama ne bileyim ya.
Oğlum ne demek ne bileyim lan? Oğlum bu tipin ne lan senin? Lan sen yarın okula gitmiyor musun?
Baba ben gitmiyorum ya. Yalan söylüyor baba, gitmesi lazım.
He yok yok, 7. sınıflar gitmiyorum. Tamam sen gitmiyorsun. Ahmet.
Baba ben.
Oğlum bir dakika dur be. Ahmet sen?
Baba ben gitmiyorum, abim gidiyor ya.
Oğlum ikiniz de lise değil misiniz? Abin gidiyor, sen nasıl gitmiyorsun anlamıyorum ben ya.
Baba ben.
Oğlum bir dur.
Ben yüz yüze sınava gideceğim, yüz yüze.
Yüz yüze sınav ne demek?
Ben baba ben.
Oğlum bir...
Yüz yüze.
Oğlum ben sana...
Arkadaşlar babam kardeşimi dövüyor. Bakın bir asa isterim yani ha.
Do you recall, not long ago, we would walk down the sidewalk.
Tatlı.
All around, the wind blows, we would only hold on to let go. Blow kiss, fire gone, never need someone to lean on. Blow kiss, fire gone. Sevdik, sevdalandık, bağlandık.
Çok iyi.
Böyle ayrı gayrı olmaz, olmaz. Duysa, alem duysa, dert etme derdin buysa, artık ayrı gayrı.
My baby, I love your voice.